Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte bilicra marka akıllı çocuk saatinin kutu açılımını ve incelemesini yapmak istiyoruz. İsterseniz cihazımızın şöyle bir kutusuna bakalım. Cihazımızın kutusunda bilicra ismi, bir adet cihaza ait görsel var. Şu tarafına döndürdüğümüzde ayak izi, mesajlaşma, aktiviteler, mobil uygulama gibi ibareler görüyoruz. Bu cihazımıza ait özellikler. Cihazın kutusunun arka tarafına baktığımızda model olarak Touch BLC 101 model ibaresini görüyoruz. Hemen altında teknik özellikler kısmı var. Burada da sim kartı olarak micro SIM'i desteklediği, işlemci olarak MTK 2503, ekran inçi olarak 1.5 inçe yakın 1.22 inçli dokunmatik renkli bir ekranı var. 40 gram bir ağırlığı, toza ve suya karşı dayanıklı IP65 sertifikasına sahip. 2G ve 4.5G'ye kadar bağlantıları destekliyor. Bu arada cihazda Wi-Fi de var, GPS özelliği de var. 400 mAh'lik bir bataryası var. İçeriğinde saat, şarj kablosu, garanti belgesi, kullanım kılavuzu falan olduğunu söylüyor. Şu tarafına zaten bakmıştık. Bu tarafına da yine buna benzer teknik özelliklerden falan söz ediyor. Cihazımızı şöyle bir kutusundan kurtaralım bakalım. Şöyle bir açalım bakalım. Şurasını açtık. Bakalım kutu içeriği nasıl? Şöyle. Bu arada yerli bir cihaz. Şöyle bir göstereyim size. Şurada ne var? Kolay kurulum kılavuzu diye bir kitapçık çıktı. Onları şuraya alalım. Burada teknik servis ve müşteri ilişkileri diye bir kitapçık çıktı. Burada da yerli ürün olduğunun vurgusu yapılmış. Bilicra markası yerli bir ürün. Şunları şöyle bir koyalım. Burada kutu içeriğinde başka bir şey kalmadı. Şurada bir adet saatimiz karşılıyor bizi. Şöyle bir saat. Kutu açılımına devam edelim. Saatimizi şöyle bir alalım. Bakalım başka bir şey var mı kutusunda. Şurada bir adet micro USB şarj kablosu var. Küçük bir şarj kablosu. Kutusundan başka da bir şey çıkmıyor. Şunları bir köşeye alalım isterseniz. Saatimizi elimize bir alalım. Saatimiz şöyle bir saat. Plastik kordonlu bir saat. Arkasında bir adet sensör bulunuyor. Touch GPS diye bir ibare var. Şöyle bir saat. Şurada şarj girişi. Kauçuklu bir plastik bu. Şöyle yaptığımızda suya ve toza karşı dayanıklı olmasını sağlıyor. Bu arada şurada sim kart yuvası Şöyle bir açalım bakalım. Sim kartımız şu şekilde giriyor ve şöyle kapanıyor. Şöyle şık bir saate benziyor ama biraz büyük geldi bana. Hani bende bir akıllı bileklik var. Onunla mukayese edeyim sizin için. Biraz kalınca bir saat olmuş. Arkadaşlar cihazımızın şöyle bir ekranı var. Dokunmatik ve renkli bir ekranı var. Şurada isterseniz burada telefon rehberi var. 15 tane numara ekleyebiliyorsunuz. Çocuklarınız bu numaraları arayabiliyor. Şurada konuş kısmı var. Bir şeyler çocuk konuşup size gönderebiliyor. Şurada arkadaşını bu falan var. Şöyle dokunmatik bir ekran. Adım özelliğine bastığımızda burada işte çocuk adım falan sayabiliyor. Şu telefon tuşuyla da arama yapabiliyor. Şurada da bir adet kod var. Bununla C-Track diye bir uygulama var. Bunun sayesinde telefonla saati eşleştirip çocuğunuzun konumunu falan görebiliyorsunuz. Bu sayede çocuk kaybolma durumları söz konusu olmuyor. Harita üzerinde falan görebiliyorsunuz zaten. Şurada mesaj gönderebiliyorsunuz çocuğunuza. Bu uygulamayı telefonunuza yükledikten sonra tabii akıllı saat biraz daha akıllı oluyor diyebiliyoruz. Ayak izi dediğimiz şey çocuğunuzun geçmiş dönemlerde harita üzerinden nereye gittiğini, konumunu falan görebiliyorsunuz. Eğer çocuğunuzu merak ediyorsanız. Bir de 5 adet güvenli bölge seçebiliyorsunuz. Bu bölgelerde çocuğunuz çıktığı zaman size uyarı gönderiyor. Uyarı mesaj olarak gönderiyor ve konumunu paylaş. Burada alarm kısmı var. Saati bul var. Yani saat kaybolduğu zaman da buradan çaldırabiliyorsunuz. İnternet bağlantısı varsa tabii. Çocuğunuzun kaybolma durumu söz konusu olmuyor. Harita üzerinden konumunu görebiliyorsunuz. Çocuğunuz sizi arayabiliyor. Siz çocuğunuzu arayabiliyorsunuz. Şurada bir adet SOS tuşu var. Bu tuşa bastığınız, yani daha doğrusu çocuk kaybolur ya da kaçırılma gibi bir durum söz konusu olursa buna 3 saniye boyunca basılı tuttuktan sonra sizin rehbere eklediğiniz numaraları ikişer defa aralıklarla arıyor. Bu şekilde çocuk kendini güvende hissetmediği zaman arama falan yapabiliyor ki bu iyi düşünülmüş bir detay. Yalnız biraz büyük gördüm ben. Çocuklar bazen suya falan giriyor. Bunu da hesaba katmışlar. Yani IP65 sertifikası var. Toza ve suya karşı da dayanıklı. Biraz ağır bir cihaz. İnşallah şarjı iyi gider ama bildiğim kadarıyla 72 saatlik bir bekleme süresi falan var şarjının. Fazla da yani büyük bir batarya gibi görünüyor ama fazla da dayanmıyor. Hani bu kocaman saatin en azından bir ay falan gitmesini gerektiğini düşünüyordum. Şöyle plastik bir malzeme, fazla hani darbelere karşı dirençli gibi görünmüyor. En azından çerçeve kısmı falan metal seçilmiş olsaydı biraz daha dayanıklı olabileceğini düşünüyordum. Şöyle bir kordon var. Plastik bir kordon. Hani Şöyle durur herhalde. Ya bir çocuk için biraz büyük görünüyor ama GPS falan var içinde. Bazı ek özellikleri falan var. Bu şekilde çocuğunuzun kaybolma durumu söz konusu olmuyor. Güzel düşünülmüş bir saat, uygun fiyatlı bir saat zaten. Hani bu şekilde bir saatte çocuğunuzun kaybolma durumlarını ortadan kaldırabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi harita üzerinden konumu falan belli oluyor. Belirlemiş olduğunuz konumların dışında zaten çocuk çıktığı zaman size uyarı falan gönderiyor. Siz onu arayabiliyorsunuz gün boyunca, okulda oluyor falan merak ediyorsanız eğer. O size arama yapabiliyor. Siz ona yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bu saatle çocuğunuzu güvende tutabiliyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.